Şu feryadu zarımı ne olur duysan dedim. Hasretin yangınında cismü canım kalmadı. Sultan idim, devletim, kehkeşanım kalmadı. Yayan kaldım çölünde, küheylanım kalmadı. Unutuldu varlığım, ünüm, şanım kalmadı. Mezar taşım yıkıldı, bir nişanım kalmadı. Şu feryadu zarımı ne olur duysan dedim. Aşık olan derdini içine atar dedi. Bu sırrı faş eylemek ölümden beter dedi. Kays idim, şimdi adım Mecnun'a çıktı dedim. Nidem ki kem nazarın hanemi yıktı dedim. Esaret zincirini boynuma taktı dedim. Şu kanlı gözyaşlarım içime aktı dedim. Bir kıvılcım sıçrayıp alemi yaktı dedim. Şu feryad-ı zarımı ne olur duysan dedim. Bir ateş varsa elbet dumanı tüter dedi. Gülşenin kurumuşsa hiç gül mü biter dedi. Bu mevsimi hazanı kim bahar eyler dedim. Aşkının derdi genci ihtiyar eyler dedim. Ayrılık gülzarımı tarumar eyler dedim. Şüphelerle kıvranıp kimi yar eyler dedim. Elbette öksüz ahu ahuzar eyler dedim. Şu feryadu zarımı ne olur duysan dedim. Mihnetim yoldaşındır bu sana yeter dedi. Hem kafile kafile hem katar katar dedi. Bahrinde bir kayığım, deryada salım mı var? Ellerimi uzatsam tutacak dalım mı var? Bal şerbeti istersin, kovanım balım mı var? Ah senin pazarında satacak malım mı var? Garibim, bunca derdi çekecek halim mi var? Şu feryadu zarımı ne olur duysan dedim. Sadık olan canını bir pula satar dedi. Nesi var nesi yoksa bir yana atar dedi.
Hali perişanımı hikayet edem cana. Ya dele uzatırsın camımı bu dem cana. Bilmem ki seni kime şikayet edem cana. Aşkını terk etmeye gücüm yok nidem cana. Çekil git dersin ama nereye gidem cana? Şu feryadu zarımı ne olur duysan dedim. Bir vefa keremsizdir kaşların çatar dedi. Gül sevenin eline diken de batar dedi.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.